<laughs> Koş Kalk Kime diyorum Koş Koş kalk Edat, Yavaş ol birer Ne yapayım abi öperek mi uyandırayım ya <laughs> Şş Terliksi hasta etme insanı yat yerine Şş Sen Sende çakı vardır Versene çakını ben de çakı var, sende kolonya var mı? Hallederiz. Tamam o zaman, ben de hallederim. Ne oluyor ya? Şişt. Süslü beyefendi, oda servisi. Siz rahat edin, yatın, uyun. Siz hiç hissetmeden çarşafınızı değiştireceğim. <laughs> ne yapıyorsun abi ya? Sado, versene çakını. Al. Vedat, <laughs> çakıyı ne yapacaksın? Levent Üsteğmen kolluğu devretmedi daha. Yanarsın bak. Gel. Hayrola Kerim? Pazar sabahı bu ne acele? Komutanım biraz heyecanlıyım da o bakımdan. Pazar olsun ben işimin başında olayım da erkenden. Revir heyecanı olmasın bu? Yok komutanım ne reviri? Tamamen pırlanta. Pırlanta mı dedim ben? Revir diyecektim ağzımdan pır diye çıktı. Kerim Nöbet başlamadan saçmalamaya başladım. Öğleden sonra alay komutanı gelecek. Bu kat istemiyorum. Sakın bayılayım falan da deme. Emredersiniz komutanım. <laughs> Daha buradan Nizamiye nöbetine gideceğim. Zaten Yusuf tüm nöbetleri bana kilitliyor. Beyefendiler uyanmıyor. Ah. Oh! Ama ben onları uyandırmasını bilirim uyku tolumları sizi. <laughs> ne oluyor Vedat biz de anlayalım. Arif abicim kısmetse hayalet binbaşı olacağım. <laughs> hayalet diyorsun hem de binbaşısından. Alasından dinle bak sizin daha bilmediğiniz çok şey var torunlar. Hayalet binbaşı Kıbrıs harekatında şehit olmuş. Böyle sizin gibi kebap askerlik yapanları teftişe geliyormuş. Eğer Vedat uyandıramadıysa hayalet binbaşı uyandıracak. Vay. Acıra kokusu alıyorum abi. Öyle insan uyandırılır mı terliksi kardeşim? Delirirler melirirler. Ya Arif abi yorma kendini ya. Bu kolpaya jumbo bile inanmaz be. <gülüyor> <gülüyor> Güzel abim ben delireceğim ha. Onlar delirsin. İzle şimdi. Hadi. Vedat. Dur be sinyor be. Dur. Bak şimdi ne oluyor? <laughs> Abi gözümü çıkardın elin koptu değil mi? Bruder Deutschland Adamacı Kadri Ya git başımdan ya Guten Tag Taka taka Hangi şimdi ne oluyor? Alabora Al Şşşt <laughs> Taka

başım nöbetçisi? He? Ne oluyor burada? Buradayım! <laughs> komutanım! Ya ben hak ya! Bu neymiş be kardeşim? Bana kaldı bu sefer de ama! Şişt, tut şunu! Kaldır kaldır! Ben şimdi onu uyandırmasını bilirim. Komutanım! Şişt, komutanım! Dur, komutanım! Hareyy! Hareyy! Dur dur! Hale. dur Şişt! Ben de vuracağım! Ben de vuracağım!